on beş Mayıs iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosundan hepinize merhaba. Bugün sizlere önce koronavirüs aşısı hakkında bilgi vereceğim, sonra bugünkü vaka hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. on üç Ocak'tan bu yana on dört milyon dokuz yüz yirmi iki bin üç yüz doksan dokuz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana on milyon sekiz yüz altı bin iki yüz kırk beş ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplamda ise yirmi beş milyon yedi yüz yirmi sekiz bin altı yüz kırk dört vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmış oldu. on beş Mayıs iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu. Bugün iki yüz dört bin altı yüz otuz yedi vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Bu testler sonucunda on bir bin dört yüz yetmiş iki koronavirüsü vaka sayısı görüldü. Vaka sayısı düne göre çok az bir miktarda artmış oldu. Koronavirüsü hasta sayımız düşmeye devam ediyor. Bugünkü sayımız bin seksen dört. iki yüz otuz altı vatandaşımız bugün koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Düne göre altı kişiye azaldı. otuz sekiz bin sekiz yüz on dört vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Bugünkü vaka sayısıyla bugünkü iyileşen sayısı arasındaki fark yirmi yedi bin civarında. yirmi yedi bin civarı iyileşen sayısı vaka sayısından daha fazla. Haftalık verilerimiz. Hastalarımızda zatürre oranı yüzde dört virgül sıfır. Yatak doluluk oranımız yüzde kırk üç virgül yedi. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde altmış beş virgül sıfır. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı yüzde otuz iki virgül dört. Ortalama teması tespit süremiz sekiz saat. Filyasyon oranımız yüzde doksan dokuz virgül dokuz. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana elli milyon altı yüz altmış yedi bin altı yüz elli üç koronavirüs testi yapıldı. Bu testler sonucunda toplamda beş milyon yüz altı bin sekiz yüz altmış iki koronavirüslü vaka görüldü. kırk dört bin beş yüz otuz yedi vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler. Ağır koronavirüslü vatandaşlarımızın sayısı da düşmeye devam ediyor. Bugünkü sayımız iki bin beş yüz altmış üç. dört milyon dokuz yüz otuz iki bin sekiz yüz otuz sekiz vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı ile yüz elli bin altına düşmeye başladı bugün. yüz yirmi dokuz bin dört yüz seksen yedi aktif koronavirüsü vatandaşlarımız var bugün itibariyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya lütfen dikkat edelim.